Edinilen bilgiye göre Kocaeli'nin Darıca ilçesinde Fevziçakmak Mahallesi Doktor Zeki Acar Caddesi'nde seyir halinde olan özel halk otobüsünde bir öğrenci rahatsızlandı. Otobüste fenalaşan genç kız baygınlık geçirdi. Öğrenciyi fark eden şoför Seçkin Yige güzergah değiştirerek hastaneye gitti. Hastanede genç kızın kaydını yaptırıp ailesine ulaşan Yige, üyesi olduğu otobüsçüler kooperatifine de bilgi verdi. Kooperatifte sorumlu kişi hastaneye gelerek ailesi gelene kadar genç kızın yanında bekledi. Bu sırada hastaneden ayrılan Seçkin ise seferine devam etti. Olayı anlatan şoför Seçkin Yige o anları şu ifadelerle anlattı.
Öğrenci saati öğrencileri bekliyorduk. Öğrencileri aldık arabamıza. Seyir halinde ilerlerken çocuğunun fenalaştığını gördüm. Gördükten sonra hastaneye yetiştirdik. Yetiştirirken ailesine haber verdik. Ailesini aradım. Daha sonradan bizim yönetim kurulundan yetkili birine haber verdim. Kız çocuğunun başında durması için. Yönetim kurulundan bir arkadaş geldi. Kız çocuğunun yanında durdu ve sonradan ben tekrardan işime çıktım, devam ettim. Daha sonradan haber aldım, merak ettim durumuyla ilgili. İyi olduğunu öğrendim.